Tuz fabrikasından hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bu Super Meat Boy'un ikinci değil üçüncü bölümü. Bu arada kasabilir render var. Ona göre değiştireceğim render ayarlarını. Kasıyor. Render varken evet, neyse. Render durdurup geri geleyim o zaman. Evet, döndüm. Kasmıyor. İlk bölümler böyle insana gaz veriyor. Sonra burada bile insan takılıyor gerçekten. Aha. Bu arada pardon. İkinci bölümü izledim. Çok sağlam küfürler etmişim. Hepinizden şimdiden özür dilerim. Rahatsız olanlar için söylüyorum. Ama geldi küfür etme yani şimdi. Artık yeni mikrofonda almam lazım. Ses patlıyor bu mikrofonda konuşurken. Ve sesimi tam düzgün şekilde iletmiyor size. Daha böyle ince ve cızırtılı gibi. Yeni mikrofon almam lazım sanırım. Ama şimdilik bu idare ediyor. Uf, bu bölümü hiç sevmiyorum burada ya. O aslında bence bu oyunu en güzel oynanabilecek en güzel çözünürlülük 800'e 600. En kralı. Ah be. Bizimki kaçta? Hemen bir bakalım. 1024'e 768'de. Niye öyle bir şey yapmışım ki? Büyük ihtimalle ben yapmadım, o öyle başladı. Öyle de devam etti. Oh tamam, sakiniz. Sakiniz ve başardık. Ha evet. Oo, bu bölüm gerçekten çok zor.
Şimdiden söylüyorum, bunun ilerleyen bölümlerinde bak, yani en azından şimdi değil. Kendimi tutarım şimdi, şu tuzları çok gıcık etse de beni ama ilerleyen bölümlerinde mutlaka kötü küfürleri <sighs> işiteceksiniz. Zaten ikinci bölümde de öyle olmuş. Genelde çoğu chapter'ın sonlarında küfürlü bir bölüm olacak. Yani bayağı küfürlü bölümler olacak. Kafayı yediğim bölümler de olabilir. Hop hop hop. Şimdi burada birazcık yavaşlayacağız. Ciao! Of be, zıplamamışım. Başka bir yolu olsa aslında şöyle kestirme çıkması zor olan bir yer. Hadi gayret. Kurtar götü hadi. Ağzına. Yüzüne. Of, ben daha önce buraları ne acılar çekerek bitirmişim ya. Şimdi bir an gözümde canlandı neler yaptım. 2 yeni klavye, 3 yeni mouse. Şaka yaptım, öyle bir şey yok. Klavye kırmam hiçbir oyunda. Klavye kıramazsınız ki oyun oynarken yani. Klavyeyi vursanız da kırılmaz. Ki kırılıyorsa da artık ne diyeyim, nasıl bir klavye almışsınız. Microsoft klavyesi kırılmıyor yani, en azından onu biliyorum. Şu an kullandığım HP ama. Abicim, canım benim, canım benim. Seni ben pek çok... Buraya gelmesi kolay da buradan gitmesi zor ya. Allah belanı vermesini unutmuşum ya. Burada böyle hızlı koşarak hepsini tak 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 diye bitiresim var ama. Ha gayret lan, bitireceğim lan. Hadi be. Harbiden hızlı koşarak bitirseydim çok MLG Pro olduğumu görürdünüz hepiniz.
Yes! Bitirdim. Bir de hızlı koşarak ya! Tuza çarpacağım diye geri gidiyorum ama bu da geri gittiği için beni bayağı bir hızlı olarak şeye gönderiyor. Tuzların oraya gönderiyor. Ya işte. Ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu, ne oldu? Video durmuş, lanet olsun. Başladık tekrar. En son hızlı koşarak artistlik yaparak buraları geçtik. Sonra bir de buraya atladık. Sonra hep oraları unuttuk. Ya ilginç yanı tuz da ölüyor, su da ölüyor, kan da ölüyor. Bu nasıl nefes alıyor ya? Ben onu anlamıyorum. Tuza çarpıp bir insan ölür mü ya Allah için? Şimdi insan dedim evet ama mantık olarak duygulara sahip. Gerçi köpekler de sahip. Ah. Dün işte elimi çekmem lazım galiba şeyden. Hep aynı hatayı yapıyorum. Zıplıyorum, böyle gelip böyle tekrar basıyorum. Mesela bu. Tabii onlar da böyle yapınca o beni direkt içine gönderiyor şu beyaz tuzların. Ananı avradını seveyim. Bu arada Super Meat Boy serisi sevildi mi? Aklıma takılan bir soru. Eğer bu bölüme, pardon bu bölüm dedim. 3 bölüme, 3. bölüme, pardon bu 3 galiba ya. İkinci bölüme eğer 10 beğeni üstü gelmezse %90 bu bölüm yüklenmeyecek. Bu bölüm yüklendiyse bilin ki bu seriyi tutmuş. Siz <laughs> bu seriyi sevmişsiniz, ben de bu seriye hep devam edeceğim. Yani ikinci bölüme 10 beğeni istiyorum. Az bence bayağı bir. Bayağı az hem de. Bu kadar emeğin üstüne. Ben burada sinir krizi geçiriyorum. Aa, ananın amını. Ananın amını. <clears throat> Dıt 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 dıt.
Dıt dıt dıt. Dıt dıt dıt. Uf, bitirdim. <laughs> Aa, niye böyle aptalca bir şey yapmışlar ki? Ben buradan böyle... Ha, şimdi anladım ben olayı. Piç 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 baba, piç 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 baba, piç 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 baba. Fuck. Ağzını yüzünü seveyim senin ya. Şu koşu bantları hiç hoşuma gitmedi, gitmedi, gitmedi. Ah. Bir de bunun sesi de bence bilerek yapmışlar. Böyle diye bir ses olduğu için insanı biraz gıcık ediyor bu ses. Ha, ne biraz, bayağı bir gıcık ediyor. Bence bilerek yapılmış bir ses. Ulan senin ben ta ananı ya. Az siktir. Yok artık ya. Aha. Oh, düşeceğim, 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 düştüm, düş. Ne gıcık, ne iğrenç, ne... Siktir. Siktir. Ha, bitirdim. İğrenç herif ha. Ha pardon. Abi. Bu fantastik bölümlerden nefret etmeye başladım ya. Ha, bu bölümü de biliyorum. Bu bölümün de ağzına vereyim.
Bence buraya geldiğimizde çat yapacağız. <clears throat> Sonra çat olacak ama çat yapmak biraz zor. Her bölümün kendine ait bir gıcık aleti var abi ya valla. Ananı ya, tam bitiriyordum. Aa, burası biraz sıkıntı. Orada bir dağ oluşmuş. Orayı nasıl geçeceğim bilmiyorum. İmkansız o zaman. Çünkü zıplasam da geçirmiyor. Yani zıplasam hiç geçemiyorum. Aa siktir. Tam orayı anladım da orada ölmek çok kötüydü. Tamam. Bitti. Aa, bu bölümü oynamıştım. Çok sıkıcı ve çok iğrenç bir bölüm. Söylemiştim. Aa, ben hiç shift'e basmayı akıl etmemiştim yalnız. Shift'e basınca baya baya uçuyormuşuz ya. En sevdiğim yerler. Bunlarla ne anılarımız olacak ileride siz göreceksiniz. Misal bu. Bir de bunlar takip ediyor ya. Evet mesela bu bölüm. Bu bölüm çok sinir bozucu ama bu bölümün bir taktiği var şu. Hop. Bu. Sürekli git gel yaparak çok kolay bir şekilde geçebiliyorsunuz bu bölümü. Oh, bir an gaza geldim. Arkanızdan öyle bir şey geldiğine bakmayın. Çok basit bir burası. Ama ben ilk oynadığımda hep aynı yerde öldüm ha. Boss'a geldim sandım çünkü arkamdan bir şey kovalıyor falan. Final boss'u gibi. Lanet, lanet, lanet. Oha. Biliyorum burayı da. Burası da basit. Ha, burayı da biliyorum. Burası da basit.
Ha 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 ha. Burası da basit. Oo, valla kolay oldu ya biraz. İnşallah devamı da böyle kolay olur. Ben bir süremize bakayım. 4. bölümü bitirmek için çok ideal bir zaman. Bir kere de burayı oynayıp bitirelim hazır başlamışken. İzlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi eğer 5. bölümü görmek istiyorsanız, ayrıca bu bölümü de görüyorsanız, her bölüm için 10 beğeni istiyorum Super Meat Boy için. Çünkü gerçekten sinir bozucu bir oyun ve yani bu oyun oynamanın bir karşılığı olmalı. Bu kadar iyi bir şekilde en azından oynamanın. Dur gitme, nereye gidiyorsun? Aa, neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.